Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba, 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 merhaba. Bugün sizlerle birlikte ben bir şekiller denedim. Parmak boydan. Şimdi kırmızı alıyorsunuz. Defterinizin içine sokuyorsunuz. Sonra böyle kitap gibi katlıyorsunuz. Sonra birazcık yuvalıyorsunuz. Ama sonra açtığınız zaman şimdi hepsini size göstereceğim. Bu kırmızı boyam. Bu hangi boya? Bu sarı boya. Bu hangi boya? Göz var. Göz var bakın. Görüyor musunuz şu yuvarlak şeyi? Görüyor musunuz? Göz var. Çok iyi ya. Ben çok iyi çıktı. Siz bakalım sizden çıktı. Şöyle çıktı. Kanat çıktı. Yani periler uçuyor ya kanat. Vay vay böyle. Çok iyi. Çok iyiler çıktı. Ben, ben hep boyalarda. Benim işim hep boyalarda bugün. Bugün benim işim hiçbir şeyde değil. Tek boyalarda. Tek boyalarda. Bir şey yok yani. Gelin gezelim. Evet. Şimdi burada bir tane ayıcık var. Ya bir like atmadınız kalıyor ya. Üf, bir like atın, bir like atın. Hadi abone abone. Evet arkadaşlar. O da sonra o da size abone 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 diyor. Ama siz atmıyormuşsunuz. Kızıyormuş. Ben de kızıyorum. Gelin arkadaşlar. Size Kübra Nisa Han kanalımı bunu bileyim. Bakın. Şöyle. Bakar mısınız? Şöyle bir şey işte. Şu an böyle bir şey oynuyoruz. Brookhaven. Evet arkadaşlar, kanala abone olup beğenmeyi açmayı unutmayın. Bye bye. Çok güzel bir gündü. Hoşçakalın.